Neredeyiz? Büyük kanalın hemen yanında Fatih metro durağında Sakallı Şırdancı'dayız. Koşa koşa içeri geçelim. Hemen lezzetleri görelim. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın abi?
Çok şükür seni gördük, daha iyi olduk.
<clears throat> Allah razı olsun ben de.
Gelip geçiyoruz ama hiç uğramıyorduk. Sağ olsun Kadir Hocam vesile oldu. Bir selam verelim dedik.
Allah razı olsun abi. Ay sağ ol hocam.
Malzemeleri görebilir miyiz?
Tabii ki hocam. Şöyle açayım hocam ben size.
Evet.
<clears throat> Şöyle karın var zaten. Şöyle kırkatlarımız var zaten. El yapımı bunlar. Şırdanımız var böyle. Mumbarımız var.
Hı hı.
<clears throat> Böyle hocam.
Bunları annemiz mi yapıyor?
Bunu el yapımı hocam bunlar. Fabrikasyon değil. Kendi elimizde pişirmesini biz yapıyoruz kendimiz. Babam 26 yıldır bu mesleğin içinde. Ben 2013'ten beri bu mesleğin içindeyim.
Maşallah. İrili ufaklı şırdanlarımız var.
<clears throat> Şöyle hepsi var. Yani ebat değişiyor hocam tabii ki. Kuzu şırdanı da var. Koyun şırdanı da var.
Hı hı. Kaç yıldır buradasın ustam?
Evet. Yaklaşık ben 2013'ten beri ben yapıyorum da ondan önce benim baba yapıyordu.
Hı hı.
26 yıldan falan hemen hemen burada hocam.
Babadan oğula.
Tabii babadan oğula geçti. Babam emekli olduktan sonra bıraktı bu mesleği.
Hı hı.
O yüzden ben kendim devraldım. Şimdi bunu yapıyorum ben.
Çok güzel. Hazır potansiyeli varken, müşteri varken kaçırmayalım dedim vatandaşları.
Tabii ki hocam, buyurun.
Ustam şöyle bir tabak atar mısın? Bir görelim. Bu arada dana şırdan da çıktı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yok hocam, ben satmıyorum dana şırdanı, tavsiye etmiyorum.
Niye?
<clears throat> Hem yağlı hocam hem insanlar bitiremiyor. O yüzden gerek yok hocam. Yani en iyisi kuzu şırdanı taze satacaksın.
Ustam ne kadar şimdi bu böyle?
Şöyle 120 oldu hocam.
120 oldu.
Evet.
Adresimizi de alalım.
<clears throat> Hocam Kanal Köprü'deyiz biz.
Hı hı.
Bilinen yer Faris Lokantası var, yıllardan beri meşhur olan. Onun karşısındayız. Parkın dibinde, köşe başındayız. Şöyle hocam ben size doğrayayım bunu.
Şöyle içine bakalım. Gayet güzel görünüyor.
Şöyle bakın hocam.
Hemen biberimizi, kimyonumuzu atalım ve afiyetle yiyelim.
<clears throat> Hocam size zahmet baharat verir misiniz hocam? Baharatı nasıl atayım hocam? Yoğun mu olsun, normal mi?
At yoğun olsun, sıkıntı yok.
Acı ister misin hocam?
Tabii ki. Acısız hayat düşünemiyorum.
Limon falan sıkayım hocam. İster misin?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ustam, ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Herkesi nereye bekliyoruz? Bir kez daha söyleyeyim adresimizi.
Kanal Köprü'de Groser'in karşısında Faris Lokantası'nın önü oluyor.
Hı hı.
<clears throat> Sakallı Şırdancı'ya bekleriz herkesi.
Herkese bu güzel lezzete bekliyoruz.
Tabii.